Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar dilerim. Bugün bahsedeceğimiz konu jandarmanın bu yıl yapacağı personel alımları ve Milli Savunma Bakanlığı'nın yapacağı alımlar hakkında, bunlar hakkında bilgi vereceğiz değerli kardeşlerim. Sizler sordunuz, bizler sizler için araştırdık ve bugün jandarmanın bu sene yapacağı alımları ve 2022'de olacak alımlar hakkında bilgiler vereceğiz arkadaşlar. Jandarmanın alımları arkadaşlar şöyle olacak. Önümüzdeki günlerde yapılacak olan personel alımları şu şekilde. Jandarma ve EGM bekçi alımı 10.000 kişi olacak. Sözleşmeli er alımı olacak bu sene arkadaşlar. Milli Savunma Bakanlığı subay alımını bu sene yapacak. Milli Savunma Bakanlığı astsubay alımını bu sene yapacak. Jandarma uzman erbaş alımını 2022 yılının Ocak aylarında yapacak. Jandarma subay alımları 2022 yılının Şubat aylarında olacak. Jandarma astsubay alımları 2022 yılının Mart aylarında olacak. KPSS puanı olmayanlar 2022 KPSS'ye sıkı, sıkı hazırlık yapsınlar. Bekçi hariç KPSS'siz alım olmayacak arkadaşlar. Dediğimiz gibi gerçekten artık gündemimizde KPSS ön plana çıktı arkadaşlar. Askeri alımlarda KPSS'nin şartı olmaya başladı. Bunu jandarma başlattı. Milli Savunma Bakanlığı da başlatabilir, Kara Kuvvetleri de başlatabilir, Deniz Kuvvetleri de başlatabilir, Hava Kuvvetleri de başlatabilir. Dediğimiz gibi arkadaşlar KPSS'ye iyi çalışın. Yaklaşık bir hafta sonra lisans KPSS sınavına girecek olan adaylar iyi bir puan alırlarsa, gerçekten asker olmak isterlerse de böyle bir avantajları vardır. Dediğimiz gibi jandarma EGM bekçi alımı çok yakın bir zamanda olacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sizin bilgiler dahilinde bunları paylaşıyoruz. Sözleşmeli alımları bu sene olacak. Milli Savunma Bakanlığı subay, Milli Savunma Bakanlığı astsubay, Jandarma uzman erbaş alımı 2022 yılının Ocak aylarında olacak. Jandarma subay alımları 2022 yılının Mart aylarında olacak. Jandarma astsubay alımları arkadaşlar. Yani bunlar dediğimiz gibi bu şekilde sıralama bu şekilde olacak arkadaşlar. Bu sene alım olacak. Hangi alımlar? Jandarma bekçi alımları, EGM bekçi alımları, sözleşmeli er alımları, Milli Savunma Bakanlığı subay alımları, Milli Savunma Bakanlığı astsubay alımları olacaktır değerli kardeşlerim. Bizleri bu sürece kadar dinleyen tüm kardeşlerimize teşekkür ederiz arkadaşlar. Sizlerin desteği sayesinde bizler sizler için her zaman elimizden gelen tüm bilgileri paylaşıyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup like atıp videomuzu beğenirseniz çok mutlu oluruz kardeşlerim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım sizlere gerçekten yararlı bir içerik üretmişizdir. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar kardeşlerim. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.